Hiçbir şey insan ve sağlık kadar önemli değildir. Avrasya Hospital Sağlık Rehberi.
Peki hocam, diğer hastalıklarla karıştırılır mı diye gelen sorularımız var yönetmenim tarafından.
Tabii ki.
Rejide çünkü ortak cevap olmasını istiyorlar. Farklı hastalıklar karıştırılabilir mi?
Tabii. Yani mesela sağ böbrek taşları, özellikle taş sağ böbrekte yerleşikse safra kesesi de aynı tarafta olduğu için safra kesesi hastalıklarıyla karışabilir. Bazen bel ağrıları, bel fıtığı ağrıları, lumbalji tarzı dediğimiz omurga kaynaklı ağrılar yine yan ağrısı yapıp böbrek ağrılarıyla karışabilir. Onun dışında kas ağrıları, spazmlar, bunlar da böbrek taşı ağrılarıyla karışabiliyor. Ama bunların tabii ayırt edilebiliyor.
Burada doğru tanı ve tecrübe tabii ki sizlerde için.
Sonuçta hani bu çözümsüz şeyler değil kesinlikle.
Evet. Değildi.
Hiçbir şey insan ve sağlık kadar önemli değildir. Avrasya Hospital Sağlık Rehberi.